Merhaba sevgili dostlar. Bu on bir buçuk metre bir araç. Yatak odamız normalde bir yirmi üç bir seksen yedi bir ölçü. Işık havuzumuz, dolaplarımız, mutfak tezgahı, ee, çekmecelerimiz ve mecburen burada tezgah altı doksan beş litrelik bir buzdolabı kullandık. Böyle bir ken evye ve güzel bir ocağımız var. Yine çift döner koltuğumuz var. Aracın normalin kısası olmasından kaynaklı böyle bir masa, doğal olarak altında yavru masası var. Açtığınızda bir hayli kullanışlı bir durum ortaya çıkar. Burada da bu mutfak tezgahının uzantısı var. Evet, burada e, bitmedi henüz. Bir elektrik odamız var. Burada henüz olmayan ne var? Ön arka şarj düzenleyici, iki yüz yirmi switch ayırıcımız henüz montajı yapılmamış. Ee, böyle bir kasetli V C ile minyatür bir banyo tuvaletimiz var. Oturma grubunda kırk beşe doksanlık bir karavan camımız var. Tavanda gördüğünüz elli yetmiş. Ön tavanda uygulamalı T V ünitesi. Dışarıya çıktığımızda aracın boyutuna uygun üç metrelik bir tente. Ee, offroad boyası yine daha önceki programda söylemiştim. Kartı plastikler çelik jantlarıyla gayet kibar. Çeki demiri ve henüz bitmemiş bagaj.